Babanın katılımını etkileyen faktörlerden en önemlisi anne. <laughs> Onu söyleyeyim. Şimdi anneler aslında babaların çok yüksek katılımlı olmasını istiyorlar.
Loop'a girmişiz gibi oldu.
Ha?
Bir loop'a girmişiz gibi oldu böyle zaten. Hani o onu gerektiriyor, onun gerektirdiği bunu etkiliyor, bunun gerektirdiği geri buraya dönüyor gibi bir loop var orada sürekli aslında.
Evet, çünkü bu bir sistem. Evet evet aynen bir döngü, burası bir döngü. Çünkü zaten bu döngüsel de bir sistem. Yani anne, baba ve çocuk arasında bu hani yine boşanmış, ayrı yaşayan vesaireden bağımsız olarak, ilişkisel olarak o döngüler hep zaten devam ediyor. Bu işte o birey yaşa, yani anne ve baba hayattan gidene kadar da hep öyle devam edecek. Sonra da etkileri zaten devam ediyor. Yani aslında o döngü hiç bozulmuyor zaten. Babanın anneyle olan ilişkisi çok önemli. Hani her zaman duyuyoruz. Bu, bu çok klişe laf işte. Yani çocuk için anneyle olan ilişkisi, babayla olan ilişkisi önemlidir ama bir de anneyle babanın ilişkisi önemlidir. Evet, bu klişe kısmı ama bir de şöyle bir kısmı var. Ee, şimdi bizim özellikle bizim gibi ülkelerde, ataerkil toplumlarda e, ne yazık ki kadının söz hakkının olduğu, kadının e, patron demeyeceğim, bu, bu hiç hoşuma gitmiyor, çirkin de bir söylem gibi geliyor bana ama kadının karar verici rolünün daha yüksek olduğu değil.
Yöneticisi belki.
E, durumlar daha çok evle ve çocukla ilgili olan durumlar. Haliyle bu bir noktada evin içerisindeki güç paylaşımı, yani baba daha çok ekonomik güven e, vesaire gibi durumlarla, işte ailenin güvenliği, ailenin ekonomisi vesaire gibi durumlarla ilgilenirken, tabii bu, bu birazcık daha geleneksel bir aileden bahsediyorum şu an. İşte anne daha çok evin işleri, evin içerisindekiler, çocuklarla ilgili yaşam üzerine daha çok karar verme gücüne sahip. Haliyle anne ve babanın bu sürece eşit bir şekilde dahil olması demek bir taraftan annenin de bu gücü kaybetmesi demek. Hani mesela bir şey olur, aman aman sakın babana söyleme, baban duymasın, biz hallederiz bunu. Mesela bu babayı dışlayan bir tavırdır. Bunu hani baktığın zaman babanın katılımını azaltıyor. Niye duymasın? Adam da duysun. Gelsin hepimiz istişare yapalım. Ona göre karar verelim. Niye ben ve çocuk? Yani niye anne ve çocuk?
Ama ya kızarsa? Ya.
İşte neden baba kızıyor peki? Mesela kızılacak bir şeyse anne niye kızmıyor? Ya da aynı şekilde hemen onu al hop döndür. Akşam senin babana söyleyeceğim. Bak bunu böyle davranma, akşam babanı seni söylerim. Mesela ben sana, çünkü ben sana kızamıyorum.
Çünkü ben sana kızamıyorum. Ben sana, ben o kadar iyiyim ki. Bak yani buradan bir sürü yere gidersin. <laughs> Tamam, ben seni o kadar çok seviyorum ve o kadar iyiyim ki. Sana o kadar az kıyabiliyorum ki kızamıyorum. Ama baban sana kızabilir. <laughs> Şimdi buradan çocuğun alacağım mesajlara baban sana kızabilir. Çünkü o seni benim kadar çok sevmiyor ya da benim kadar kıyımsız değil falana da gider. Bir de şuna da gider. Ben sana kızamam çünkü ben baban kadar güçlü değilim. Baban daha güçlü.
Otorite kısmı, disiplin kısmı.
Ha, o, evet, oraya da gider. En temelleri gösteriyorum şu an. Hani ayrıntı işte mükemmeliyetçi var, işte e, bir sürü bir sürü farklı işte helikopter ebeveyn var vesaire ama onlara girmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
En temel sistemi anlatmaya çalışıyorum. Şimdi eğer ki e, bir ailenin içerisinde anne ve baba karar verici, kural koyucu, e, işte her şeyi e, nasıl olması gerektiğine dair fikir yürüten ve yürüttüğü fikrin de zaten aksini kabul etmeyen pozisyondaysa ve çocuk onların altında daha küçükse o zaman biz buna baskıcı diyoruz. Yani işte otur, ben ne dediysem o olur. Yani niye anne bunu yapabilir miyim, baba bunu yapabilir miyim? Şimdilerde tam tersi var. Ee, çocuk erkil ebeveyn. Burada anne baba erkil bir aileden bahsediyoruz. Yani anne baba her şeye karar veriyor ve çocuğa bununla ilgili bir açıklama, bir neden sunma, bir hani çocuğun fikrini alma gibi bir arzuları yok. Ee, şimdilerde olan çocuk her şeye karar veriyor. Çocuk ne isterse oluyor. Anne baba çocuğun karşısında tamam hani işte yok özgüveni düşer, yok karar veremez, yok şöyle olur, yok böyle olur diye e, kendi rollerini aslında uygulamıyorlar. Çocuğa veriyorlar bütün karar mekanizmasını. Tavizkar tutumdan bahsediyoruz. Yani çocuk ne isterse o oluyor o ailenin içerisinde.
Hı hı.
Ama bizim istediğimiz ne? Anne, baba, çocuk. Bu üçü bir sistemin eşit parçaları ve her birinin de eşit rolü olsun. Ee, işte evet kurallar olsun ama bu kurallar aynı zamanda da eşitlikçi bir şekilde, yani herkesin ortak kararıyla belirlensin. Herkes bu kuralların uyulmadığı takdirde yaşanılabileceklere dair fikir beyan edebilsin. Bu kuralın neden orada olduğunu herkes bilsin. Yani ve herkes bu kuralın doğru bir kural olduğuna inansın. Evet, çocuğa da o zaman uygulayacağım. Anne de uygulayacak, baba da uygulayacak. Hani e, anne baba vururken çocuk çocuğun vurmasına sadece kızıyorsa işte o zaman biz otoriter bir ebeveyn tutumundan bahsediyoruz. Yani kural sana geçerli, bana değil. Çünkü ben koyarım o kuralı. Ben varım, ben istediğimi yaparım.
Benim
İşte ebeveyn, oradaki durum e, yaşantıyla ebeveyn olma rolüne atfettiğimiz anlamlar. Yani hani mesela şu an günlük yaşantımızda telefonun olmadığı ya da işte bir an çok da mümkün değil hiçbirimiz için. Yani şarjı bitip de günlerce telefonu şarja takmayan var mı yani? Yok. Hani şarj biter bitmez herkes yanında power bank taşıyor. iki üç tane, o biterse o, o biterse o. E, son bak, baktığım zaman telefonsuz bir yaşam şu an için yetişkine de mümkün değil.
Evet.
E şimdi çocuk Tabii ki çocuk, yani hani burada da şöyle bir şey yok. Yetişkinle eşit haklara da sahip olsun anlamında değil bu. Bu şöyle bir şey. Evet, telefon benim ihtiyacım. İş yapıyorum ya da sosyalleşiyorum vesaire. Telefonla oynamak senin de ihtiyacın. Çünkü o kadar hızlı uyaran yok etrafında. Ben sana o kadar hızlı ve eğlenceli uyaranlar da sunamıyorum. O zaman ne yapayım? O zaman biz buna bir kural getirelim. İşte mesela akşam yedi ve sekiz arası herkesin telefonla oynama saati olsun. Ama ondan sonra telefonlarımızı kenara koyalım. Hep birlikte oturup sohbet edelim. iki saat ya da bir saat. Sonra belki bir yarım saat televizyona bakalım vesaire. Hani ondan sonra bunu tartışalım. Bir saat sana yeter mi? Bana yeter mi? Senin yaşın için uygun mu? Sen çok küçüksün. O yüzden sana yarım saat ama ben büyük olduğum için ve işlerimi de telefondan yaptığım için bir saatim olsun gibi. İşte demokratik tutum dediğim bu. Ha senin dediğin işte yeter artık ver şu telefonu oynama falan ama sonra al saatlerce sen oyna. O işte birazcık daha baskıcı. Neden açıklamayan, çocuğa saygın bir varlıkmış gibi davranmayan. Yani senin yapma, yap, dediğini yaptırmak, yani senin söylediğin her şeyi yapmak zorundaymış gibi.
Evet. Emir kulu gibi diye tabir ediyorum ben onu.
Ee, emir kulu gibi çocuğa davranan işte bu baskıcı tutum. Şimdi tavizkar tutumda da işte çocuğun aman gönlü kırılmasın, ah içi kalmasın, işte aman öyle olursa özgüveni düşer, istediğini almazsam üzülür, içinde kalır falan diye çocuğun yaptığı istediği her şeye çocuk ağlamasın, üzülmesin diye izin vermek.
Evet.
Şimdi bunları böyle bir toplumsal normlara dönüştürürsen baba otoriter, anne tavizkar. Genel itibariyle. Baba bütün gün evde olmadığı için, özellikle eğer anne çalışmıyorsa e, ve anne bütün gün evde çocukla birlikte vakit geçirip hani bir şekilde o ilişkinin daha sağlam olduğuna inanılıyor ki bu inanılıyor'nun altını çizeceğim. Çünkü gerçekten evde bütün gün beraber olmak demek çocukla çok güzel vakit geçiriyorsun anlamına gelmiyor. Kaliteli vakit başka bir şey. Yani gerçekten etkileşim içerisinde çocuğun ihtiyaçlarını onun ihtiyaç duyduğu şekilde şefkatle karşılayabileceğin zamanlardan bahsediyoruz. Kaliteli zaman derken. Ama annenin vicdanı daha rahat, hani yarın da nasıl olsa birlikteler. İşte tamam diyor, televizyon saati bitti ama baba bu sefer şey diyor, e, işte çocuk tabii babaya koşuyor, e, televizyon izlemek istiyorum falan. E, ondan sonra baba diyor ki ya bütün gün evde değilim, şimdi bana hayır dedirtme. Bir de anne de topu babaya atıyor. Git babana sor diyor mesela falan. Hani şimdi beklediği şey babanın hayır demesi ama bu sefer babanın içi el vermiyor.
Evet.
E baba da diyor ki aman bir yarım saat izleyiversin. Hani al sana böyle nur topu gibi e, iki tane dengesiz sistem. Biri hayır diyor, biri evet diyor. Çocuk da mis gibi bunu yakalıyor.
Ondan sonra bu sistemi her, yani çocuk geneller, çocuğun bilişsel olarak gelişimsel özelliği genellemektir. Yani televizyon izlerken anneme gidip sorur, sorduğumda hayır diyor, babama gidip sorduğumda evet diyorsa o zaman yarın dondurma istediğimde de aynı şey olur. Ondan sonraki gün işte sakız için de aynı şey yapabilirim. Sonraki gün araba istediğimde de aynı şeyi yapabilirim diye oturup ebeveynlerin o noktada aynı yere gelmesi lazım. Bu da bilinçlendirmeden çok mümkün değil.
Tutarsızlık aslında, yani dengesizlik, karışık sinyaller veriyoruz karşı tarafa yani.
Babanın birazcık dışarıda durup otoriter, mesela böyle diyen anneler var. Yani ben çocuğumla çok yüz göz oluyorum. O yüzden ona kural koyamıyorum. Herhangi bir şey istediğimi yaptıramıyorum. O yüzden babanın biraz daha dışarıda ve otoriter olması lazım ki çocuk birazcık babadan çekinsin, babadan birazcık korksun. Neden yani? Hani kural koyma gücü de anne ve babada eşit şekilde var. Ee, işte yüz göz olma hakkı da anne ve baba için eşit. İşte onu, hani hemen oradan gelecek olursam işte bu toplumsal normlar, yani baba dışarıda durmalı, kontrol etmeli. Hani çocukla baba bak yüz göz olmamalı. Yüz göz olmaktan kastım ne? Anneyle çocuğun yüz göz olması. İşte kendi birbirlerine daha rahat kendilerini ifade edebiliyorlar. İşte çocuk daha rahat, rahat sinirlendiğini annesine gösterebiliyor ya da anne sinirlendiğini gösterebiliyor. Çünkü bu ilişki çok çabuk toparlanabiliyor. Hani çocuk biliyor ki anne onu seviyor, anne biliyor ki çocuk onu seve- seviyor falan. O zaman bunlar babada yok. Hani daha doğrusu bunlar o zaman babada olmamalı. Çünkü baba yüz göz olmasın.
Hı.
O zaman babayla çocuk arasındaki o samimi, sıcak, içtenliğe dayalı, affedici falan ilişki çat bu, bu şeyle, bu kafayla zaten kırıldı. Tamam, babayı bir tık dışarı aldım. Baba sürekli çalışan konumda, dış, dış ilişkiler de babada. Ee, baba da olarak evin içerisinde çok uzunca bir süre yok. E, o zaman şöyle bir şey de oluşuyor haliyle. İşte ben bütün gün evdeyim, e, işte çocuklarla birlikteyim ama o yoruluyor, işten de geç geliyor, hali de yok. Çocuklarla o uğraşmasın, ben yapayım gibi bir şey.
Hı.
E, bir de oradan geliyor. E, bir taraftan bazı babalar da böyle düşünüyor. Hani uzun zaman çalışıyorum, çok yoruluyorum. Bir de akşam gelip o sen bütün gün zaten evdesin, ne yapıyorsun ki? Hani çocuklarla ilgili herhangi bir talepte. E, o zaman e, hani al bir tane de buradan çalışma koşulları babayı süreçten çekiyor. Babaya böyle bir şey söyleme hakkı veriyor ya da annenin babadan talep etme ihtimalini ya da imkanını azaltıyor. O yoğun ve uzun çalışma. on gün izin veriyorlar babaya çocuk doğduğu zaman.
Ee, annenin işte on, şimdi iki buçuk ay bir çocukla kurduğun bağ on gün. Doğumdan sonraki on gün. Doğumdan sonraki on gün ne oluyor? Zaten bütün sülale evde oluyor. Anne zaten e, ne olduğunu şaşırmış oluyor. Çocuk bütün evdeki o kalabalığa ortama alışmaya çalışıyor. E bir taraftan anneanne, bir taraftan babaanne vesaire oluyor. Orada zaten babaya yer yok ki yani. Hani kimse babaya vermiyor bile çocuğa. Yani hani şimdi neyse ki yeni nesil, e, gençlik diyeyim, yeni nesil ebeveynler bunun farkındalar. İşte doğuma birlikte girmenin ne kadar önemli olduğunun, hani o ilk temasın sadece anneyle değil babayla da yapılması gerektiğinin falan farkında artık insanlar ama bak devlet hastanelerinde babayı doğuma almıyorlar. Özel hastanelerde e, talep ediyorsunuz, öyle girebiliyor. E, devlet çünkü devlet hastanelerinde işte birçok olay yaşanmış. Hani şimdi ben onları e, yani sağlık sisteminin de kendince, bence herkes haklı yani. Sağlık sisteminin de kendince haklı gerekçeleri vardır elbet bu kuralı koyarken ama korkunç bir kural baktığında, çünkü bütün araştırmalar çocuğun doğumunda çocuğuyla birlikte olan ve o ilk teması sağlayan babaların katılım düzeylerinin çok daha yüksek olduğunu ve bunun bu etkinin yıllarca devam ettiğini söylüyorlar. Çünkü bağlanma diye bir şey var. Sadece anneyle gerçekleşmiyor, babayla da gerçekleşiyor. on gün çocukla durdu. Zaten o on gün içerisinde bütün sülale de evdeydi. İşte geceleri belki hani bir uyandığında sana destek oldu vesaire. on gün sonra çalışmaya başladı. Gece olayları da bitiyor zaten. Hani gece kalkamaz hale geliyor babalar. Çünkü sabah erken kalkıp gidecekler falan. E şimdi burada e, en mağdur görünen anne. Tamam mı? Çünkü çocuğun bütün o yoğun ihtiyaçlarını anne karşılamak zorunda. Ama bakarsan orada en temelde mağdur olan iki kişi var. Pozitif ayrımcılık yapıyor olabilirim burada. Ama biri baba, diğeri de çocuk. Neden biliyor musun? Birbirlerini tanıma şanslarını kaybediyorlar. Anne o çocuğun neye ihtiyacı olduğunu anlar hale geliyor. Şimdi bunu baba yapamaz diye biyolojik bir özelliğimiz yok. Yani erkekler, kadınlarda olan ve erkeklerde olmayan biyolojik bir özellik buna sebep olmuyor. E, bunu erkekler yapamaz dediğimiz herhangi bir e, şey de yok. Ekonomik bir farklılık yok. Sosyal bir farklılık yok. O zaman burada olay ne? Deneyimsel farklılığa geliyor. Yani sen aslında evet yoruluyorsun, çok yorucu bir süreç, geceleri iki saatte bir uyanıyorsun, çocuk emziriyorsun falan fişman, yanında birisi var, uyuyor, sinirleniyorsun. Onun hayatı çok değişmiyormuş gibi görünüyor vesaire ama baktığın zaman aslında orada sen baba ve çocuğun birbirini tanıma, babanın çocuğun ihtiyaçlarını görme ve onu karşılama yolunda bir adım atabilme şansını elinden alıyor bu sistem.
Literatürde diyor ki gerçekten bir babanın katılımını en yüksek yordayan şey annenin katılımla ilgili beklentisi ve düşüncesi. Yani eğer anne babadan yüksek beklentiye sahipse ve baba katıldığı zaman da bundan yüksek doyum sağlıyorsa, bunu sürekli hani negatif taraflarına bakmıyor, eleştirmiyor ama yaptığını alıp bir daha üst üst yani bir üst level'a çıkması için babaya destek sunuyorsa babanın katılımı otomatik artıyor. Babanın annesi hiç erkeğe böyle şeyler yakışır mı diyorsa baba kesiyor.
Oo, yok var.
Ya da arkadaşları işte oğlum sen light erkek misin?
Evet.
Ne işi var diyorsa baba geri çekiyor kendini. Ama bunlar yoksa tabii ki de yapacaksın, sen de babasısın diyorsa bir babanın annesi ve babası, o zaman baba bir tık daha şevkleniyor. Ki şöyle bir durum söz konusu. Bir erkek, bir oğlan bebekle oynadığı andan itibaren buna dair yaptığı her şeyde erkekliği sorgulanırken buluyor kendini. Yani bir oğlan çocuğu bebeklerle oynamaya başladığında yine burada e, sosyoekonomik statüyü alıyorum, yani yüksek sosyoekonomik statüde olmuyor demiyorum ama daha az oluyor. Hani yaşı genç olan insanlar artık bunların daha çok farkındalar ama şimdi bir oğlan çocuk bebekle oynamaya başladığı andan itibaren ebeveynin içinde korku, solucanlar kemirmeye başlıyor. Yani ne olacak? Niye böyle bu çocuk? Niye bebeklerle oynuyor? Bu oğlan çocuğu falan. Şimdi orada çocuk bunu alıyor. Bu duyguyu çocuk alıyor. Sen söylemesen de alıyor ama zaten söylüyorlar. Sen kız mısın? Niye bebeklerle oynuyorsun diyorlar. Kız gibi ağlama diyorlar falan. Haliyle çocuk ne zaman bakımla ilgili, yani bebeklerle ilgili bir şey yapsa bir oğlan çocuğu erkekliği sorgulanıyor. Şimdi sen, bunu bilinç dışına yazdı bu çocuk yani. Erkek adam bebeklerle oynamaz. E sonra kendi bebeği olduğunda sen bu adamdan istiyorsun ki bununla çok güzel ilgilensin. Altını değiştirsin, bununla ilgilenmekten de mutlu olsun. Hani iyi bir baba olsun. Nasıl olacak? Yani zaten kodlara bak, biz kodlardan, yani hani bilgisayar gibiyiz, kodlarla işliyoruz. Kod bebekle oynarsan erkek değilsin. Ya da erkek adam bebekle oynamaz. E şimdi bebek olduğunda da hani zaten ne bileyim çoğu baba da şey der, aman ben hiç uğraşmam, ben hiç ellemem, bebeğin altını falan değiştirmem derler başta.
Hı. Evet.
E çünkü bu böyle kodlanmış bir şey. E, sonra sonra çocukla bir araya geldikçe bunun aslında keyifli bir şey olduğunu fark ettikçe, yani erkek demek baba demek, baba demek erkek demek daha doğrusu. E o zaman babalıktan aldığın doyum erkeklikten aldığın doyumdur da aynı zamanda.
Evet.
Yani bunu fark etmek ne yazık ki sonralara kalıyor. O sonra da işte baba ve çocuğun kaybettiği zaman ne yazık ki. Keşke olmasa.
Evet.
Bu sefer de anne güvenmiyor babaya.
O alanı aç.
Yapamaz eden.
Bazen baba geri çekiyor kendini. Geri çektiği zaman anne de diyor ki tamam ya yapma ama sen sen yapıp senin dırdırını çekeceğimi ben yaparım diyor. Talep edene kadar baba babanın e, katılımını engelleyen faktörler aslında çok da tanıdık olmayan, çok da farklı, aa hiç de düşünmemiştim diyeceğimiz şeyler değil. İşte anne en temelde alan açmıyorsa, güvenmiyorsa, sürekli eleştiriyorsa, yaptığı şeyi beğenmiyorsa babanın. Ee, hani bunun altında yatan mekanizmalardan da bahsettik zaten. İşte o güç, işte ben daha iyisini yapıyorum, bunu en iyi yapan benim falan gibi şeyler.
Evet.
İşte erkek adam bunu yapmaz diyorsa, arkadaşları light erkek diyorsa, iş yeri ona bunun için izin vermiyorsa. Sonra işte toplumsal yapı diyorsa ki anne evde otursun, e, ben ona iki buçuk ay izin veriyorum, sen de on günde ne yapıyorsan yap, geri işine dön diyorsa ki özel sektörde çok daha kötü durumda. Üç gün diye hatırlıyorum en son. E, onu da bazı babalar o üç günü bile kullanmıyorlar.
Olur.
E, şimdi e, şeyde bu yarım gün çalışma muhabbeti olduğu zaman babalara da aynı şeyi sağladı devlet.
Hı
Ama maaş da yarıya düşüyor.
hı.
Yani o zaman da babanın ekonomiyi e, yani ekonomik durumu e, nasıl diyeyim, yani ailenin ekonomik geçimini sağlayan olma rolünü kısıtlıyorsun.
Evet.
Yani yarım maaşı yarıya düşüyor adamın. E, yarı güç demek. Değil mi? E bir de babanın cebinde yok ki. Yani hani geçmişten gelen o gördüğü babalık var. E bu yok. Bunun üzerine hiçbir eğitim yok. Aç ev hariç, Aç ev baba, baba, e, baba destek eğitim programı veriyordu. Çok da güzel katılım sağlayan babalarda gerçekten önemli de dönüşümler ve değişimlere sebep oluyordu. Ama e, sonra o da bitmek zorunda kaldı farklı nedenlerle. E, hani başka da bir şey yok. Yani babalara verilen eğitim yok. Kurumlarda babalara sağlanan esneklikler çok az. Baba olma rolü erkeklik algısı içerisinde çok yüksek bir yerlerde değil. Hani aslına bakarsan sanki bir statüymüş gibi insanlar evlenip ebeveyn olduklarında bir level atlamışlar gibi davranılıyor ama bakarsan e, hani günlük muhabbetler içerisinde ve iş yaşamında bu bir sana ekstra bir yük. Çünkü hani her şeyi eskisi gibi yapmalısın. Bir de yanında çocuk olmalı, onun hayatına dahil olmalısın. Bu sadece baba için değil tabii, anne için de geçerli olan bir şey. Ama anneye işte o kültürel normlar bir tık daha fazla izin veriyor bunu hissetmesi ve yapması için.
Hı.
Nereden bileceğim ben gerçekten iyi bir baba mıyım? Kaliteli bir baba mıyım?
Hı.
Kaliteli bir babalık yapıyor muyum? Nereden bileceğim? Ben şöyle söylüyorum. Ee, diyorum ki bir, harcadığın zamana bak, gönlüne siniyor mu?
Yani senin sahip olduğun e, bir zamandan, bir ebeveyn olarak şunu çok net söyleyebilirim ki gerçekten insanın kendisine de zamana ihtiyacı var. Yani benim üç saatim varsa üç saatini çocuğa vermek için uğraşamam. Uğraştığım zaman ben kötü olurum. Kötü oluyorum. Benim de kendime ait bir alana ihtiyacım var. Ama üç saatim varken on beş dakika veriyorsam orada bir sıkıntı var ve bundan vicdan azabı çekmiyorsam burada bir sıkıntı var. Doğal olarak ne kadar zaman veriyorum çocuğuma, sahip olduğum zamanın ne kadarını ona veriyorum? Bundan razı mı gönlüm gerçekten? Gerçekten. Bu önemli bir şey. Bunu bir sormamız lazım. Birlikte ne yapıyorum çocuğumla? Yani mesela ben futbol maçı izlemeyi seviyorum. O yüzden çocuğumu da alıyorum şöyle kolumun altına. Gel yavrum, gel kızım, gel oğlum şunu izleyelim deyip bir saat orada televizyon izliyorsam orada da bir vicdanımı yoklamak lazım. Yani hani razı mıyım? Çocuğumun istediği şeyleri ne kadar yapıyorum? Yap, ya da şöyle sorayım soruyu. Birlikte yaptığımız şeylerin ne kadarı sadece benim keyif aldığım şeyler, ne kadarı sadece çocuğumun keyif aldığı, ne kadarı birlikte keyif aldığımız şeyler. Burada oranlar eşitse okeyim. Ama daha çok ben yapmak istediğim şeyleri yaparken çocuğumu yanıma dahil ediyor ve onunla vakit geçiriyor olduğumu iddia ediyorsam burada da bir soru işareti. Ondan sonra da ilişkimin niteliğine bakacağım. Mesela çocuğun çişi geldi, bir yeri ağrıdı, karnı acıktı, sıkıldı. Ben bunu görebiliyor muyum, anlayabiliyor muyum çocuğun verdiği o ipuçlarından? Ya da çocuğun dilini, e, sesini duyabiliyor muyum? Ne söylemek istediğini fark edebiliyor muyum? E, sıcak ve yakın bir ilişkim var mı? Mesafeli miyim? Duygulardan bahsedebiliyor muyum? Onun duygusunu e, onaylayabiliyor muyum? İyi ya da kötü, olumlu olumsuz bütün duygularını onaylayabiliyor muyum? E, kural, kural koyucu muyum sadece? Ve bu kurallar uygulanmadığında ne yapıyorum? Nasıl tepki veriyorum? Buraya bakmak lazım. Destekleyici bir ebeveyn miyim? Takdir ediyor muyum? Yoksa sürekli eleştiriyor muyum? Her zaman her yapılanda negatif bir şey mi görüyorum? Ya da aa bak bunu böyle yapıyordun ama bak bugün böyle yapmayı başardım, bravo çok iyi gidiyorsun diyebiliyor muyum? Buralarda da farkında mıyım bir şeylerin? Samimi miyim? Gerçekten içimden geliyor da e, ya daha doğrusu içimden öpmek geldiğinde gidip öpebiliyor muyum? Kızdığımda kızıp sonra ondan özür dileyebiliyor muyum? Yani gerçekten bir insanın ilişkisi içerisinde olması gereken o samimiyet var mı? Şefkatli miyim? Beklentim ne kadar yüksek mi? O beklenti karşılanmadığında yine de hala onu gerçekten sevmeye devam ettiğimi ona rahatlıkla gösterebiliyor muyum? Onu bağrıma hatalarıyla, yapamadıklarıyla da basabiliyor muyum? Oralara bakmak lazım. Sevecen miyim? Hani kızgın bir tavırla mı yaklaşıyorum çocuğa sürekli? Yoksa yapamadığı zamanlarda e, ya da yapmasını istediğim zamanlarda gerçekten ben ona düzgün, tatlı bir dille ya da onun anlayabileceği bir dille yaklaşabiliyor muyum? Ya da kızgınca yaklaştım diyelim, o sevecenliği o an kaybettim ama sonra hemen onu telafi edebiliyor muyum? Fark edebiliyor muyum? Bütün bunlar bence önemli. Bunları bir sormaktan, sorduktan sonra en son kabul edebiliyor muyum? Çocuğumu olduğu gibi, olduğu haliyle, sahip olduklarıyla ve olamadıklarıyla, yapabildikleri ve yapamadıklarıyla gerçekten kabul ettim mi? Bu çok önemli bir soru bence ebeveyn olarak. Çünkü farkında olmadan çok fazlaca beklenti içerisine giriyoruz çocuklardan. Ee, işte bunu kabul edemediğimiz zaman bir önce söylediğim şeyler yavaş yavaş kayboluyor. Yani beklentim çok yüksek ve sürekli karşılanmıyorsa şefkatimi yavaş yavaş yitiriyorum. Destekleyiciliğimi yitirmeye başlıyorum. Sevgimi geri çekerek sanki onu akıllandırabilecekmişim gibi düşünmeye başlıyorum falan. O yüzden bence özü şu: ben çocuğumu olduğu gibi kabul edebiliyor muyum? Olduğu haliyle, yaptıklarıyla, yapamadıklarıyla, bekli, beklediğim ve onun beceremedikleriyle kabul edebiliyor muyum? Ve kabul ettikten sonra onun olduğu haline de yeterince sahip çıkabiliyor muyum? Ve ona da kendime de süreç içerisinde iyi hissettirebiliyor muyum? Bu soruları sordum ve gönül rızasıyla gönlümden geçe geçe evet ya dediysem okey. Çoğu zaman evet ya diyemeyeceğiz bu sorulara. Bu da ebeveynliğin bir parçası. Diyemediğin zaman da e, yapamadığın yerleri görüp telafi etmek için çaba sarf ediyorsan gene okey. Ama bütün bu soruların hepsine evet diyorsan ve aslında hayırsa bunlar, e, yani içinden bir ses olmadığını biliyor ama sen gene de evet diyorsan orada işte ünlem işareti.
İşte ihtiyacım.
Oralarda bir durmakta fayda var.
Zamanını ayırdığın ve böyle güzel bir yayın yaptığımız için çok teşekkür ederim. Gerçekten hani benim için, velileri anlamak için de çok faydalıydı. Eminim ki izleyenler için de o şekilde geçmiştir. Çok teşekkürler zamanını ayırdığın için.
Sana bağlı.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Bay bay.
Görüşürüz. Hoşça kal.